Ee, Herkese tekrar merhaba. Artık e, PlayStation incelememizin ilk parçası olan, benim gözümde daha sonra sırada ve kronolojik sırayla olduğu için ilk e, bölümü olan menü ve işletim sistemi incelemesine hoş geldiniz. E, PlayStation'ın aslında menüsü o kadar da fazla gözümde, yani tabii değişmiş tasarımsal olarak ama yine mantık aynı. E, düz bir şerit halinde. Aslında menü, asıl menü bu. E, düz şerit halinde gittiğiniz klasik X M ve e, şeyinden vazgeçmemiş. Ee, ama düzgün, çok daha düzgün, çok daha hızlı, çok daha e, tepkiyi daha hızlı veren bir menü olmuş. O yüzden hani PlayStation üçte bundan nefret eden varsa, bu, bunu sevmeyen varsa çok çok daha hızlı bir şekilde e, yapılan bir şey bu. Burada aslında oynadığınız oyunları görüyorsunuz. E, burada Xbox'taki gibi hatırlayacağınız üzere izlediyseniz şeyi böyle şeyler gözüküyor. Tabi burada e, sadece böyle değil. E, bunda mesela oyunlarla ilgili bilgiler, son etkinlikler, hani bunlar şu anda gözükmüyor bende, daha şey yapmadığım için, fazla oynamadığım için. Ama e, mesela resim paylaştığımdaki gözüken resimler filan bilgiler çok hoş. Hani e, siz aşağı gittikçe çıkan resimler, hani bilgiler, bunlar hani detaylı olarak gözünüze sokmuyor. Ama bilmek isterseniz çok hızlı bir şekilde bir tuşla ulaşabiliyorsunuz. Bu Xbox'a çok geride kalmıştı bence. Ee, öbür Xbox'ta zayıf olduğu ve PlayStation çok çok bence ileride olduğu bir noktada bu gördüğünüz arkadaşlarınızın gördüğü, arkadaşlarınızın achievement'ları, yaptıkları işler. Ee, şöyle söyleyeyim, Xbox'a gösterdiğim üzere friend sistemi ve achievement sistemi, daha achievement sistemi değil de friend sistemi biraz garipti parti sistemiyle beraber ama fakat burada e, çok daha iyi. Hani arkadaşınız ne oynadığınızı görebiliyorsunuz. Çok dağınık değil. E, biraz toparlı, böyle achievement'lar daha büyük gösteriliyor. Ne oyuna girdiyse veya bir oyunu beğendiyse daha küçük gözüküyor. Bir resim paylaştılarsa mesela onu bulabilir miyiz? Ee, bulamayacağız galiba ama bir achievement mesela kazanmışım. Ee, onları gösteriyor. Hani e, benim bir parti açmışım burada. Partime gelmenizi söylüyor. Hani oyun PlayStation'ı hemen açtığınızda ilk göreceğiniz ekranlardan birisi ve cidden bütün isteyeceğiniz her bilgiyi veriyor. O açıdan hani dolu dolu olmuş bir e, menü olmuş bence o açıdan. Onun dışında bildirimler var. Bildirimler, notification dediğimiz sistemler, e, oyun davetleri. En beğendiğim özelliklerden birisi e, bu bildirimler, bildirimleri ayırmaları. Hani davet al, parti davetleri, oyun bildirimleri, invite tarzında, indirmeler, hani ne kadarını indirdin, yüklemeler, hani uploadladın bir save datayı e, PlayStation Plus olduğunda cloud'a uploadlamak tarzında. Dediğim gibi bildirimler gayet hoş, e, bayağı hani e, bilgi veriyor, bayağı ayrılmış parçalara, hani istediğin spesifik bilgileri bulmak çok daha kolay olmuş. Arkadaşlar listeniz böyle. Ee, Xbox'ın aslında pek bir farkı yok yine. Ee, biraz daha düzgün toparlı. Ee, PlayStation üç arkadaşlarınıza görebiliyorsunuz. Aynı anda ona parti isteği de atabiliyorsunuz fakat konuşamıyorsunuz biliyorsunuz PlayStation üçte hani voice chat hani biraz daha şey. Ee, Daha sonra konuşmuyoruz demeyeyim çünkü yüzde yüz emin olmadığım bir şey. Ee, mesajlar klasik. Daha hızlı çalışıyor eskisine göre. PlayStation üçte çok çok yavaş olan bir sistem. Burada dikkat ederseniz hani füze gibi girip çıkabiliyorsunuz bu sisteme. Çok çok hızlı olmuş. İkinci beğendiğim, çok takdir ettiğim şey parti. Partide mesela parti kuralım. Sadece davet edeceğim veya arkadaşlar. Arkadaşları girebilirsin diyelim. Ee, yani parti sistemi PlayStation üçte yoktu. Sonradan eklendi. Hani vardı da hani yoktu neredeyse. VoIP hele konuşma hiç yoktu. Bunda e, çok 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 daha geliştirilmiş. Şimdi birisini eklemeyeceğim fakat göstermek istediğim iki nokta var. Şurada gördüğünüz mevcut sohbet e, sesi oyun veya parti. Yani bir oyundasınız, Killzone'dasınız. Killzone'da e, oyun içinden mikrofonla konuşan arkadaşlarımızı, e, arka, kişileri mi duymak istiyorsunuz yoksa partinizdeki kişileri mi daha yüksek duymak istiyorsunuz? Bu ona göre seçin. F- İkinci şey, mevcut ses hangisi? Oyunun sesini mi duymak istiyorsun daha öncelikli yoksa arkadaşların sesini mi daha yüksek duymak istiyorsun? Bu tür ayarlar çok minimal şeyler olsa bile mükemmel detay sağlayacak şeyler ve hani e, eksikliğini çektiğiniz şeyler aslında. Mükemmel bir inceleme olmuş. Yani çok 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 iyi bir e, yakalama olmuş bu. Kesinlikle herkesin kullanacağını düşündüğüm bir ayar. E, profil Facebook'unuzu bağlarsanız böyle gözüküyor. E, direkt Facebook bağlanmış gibi gözüküyor. Burada e, tabii ki de yaptıklarınız gözüküyor. Son etkinlikler. Ondan sonra arkadaşlarım. Son oynadıklarım. Fakat e, yine eleştirmem gereken bir nokta her zaman gibi kupalar. Achievement. Achievements nedense X, yani PlayStation'da çok çok yavaştır. Hele Xbox yanına göre yani bu senkronize etme olayı. Hani tabii e, offline mod diye bir şey var ama hani her seferinde mesela şu anda bayağı hızlı açtı aslında. Ama mesela bir arkadaşımınkisine bakalım. Ki bu PlayStation'da bayağıdır olan bir problem. Hani nedense çok yavaş senkronize eder. Mesela PlayStation dörde olan bir insana bakalım. Sanki bu PlayStation dört. Evet. Bakıyoruz. Giriyoruz. Bu senkron şu noktada açılması lazım. Hani tamam beş saniye uzun bir süre değil ama bu beş saniyeler bir iki bir iki bir profillere bakacağım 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 derken bu beş saniyeler bir noktadan sonra canınızı sıkmaya başlayabilir. Veya bunu açtığımda niye hemen gözükmüyor? Hani ıı, hayır demiyorum, hani çok çok kötü demiyorum ama hala nasıl düzeltilmediği konusunda e, Eleştirilerim de var mı? Var. O yüzden trophy konusunda eleştirilerim var ama onun dışındaki bütün işletim sistemi, menü müthiş bir şekilde update geçirmiş. Mükemmel hızlı çalışıyor. Çok tepki, tepki olarak çok fazla e, hızlı. Hani tık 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 diye işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ve e, ayarlar kısmı beklediğimden çok daha detaylı. Özellikle mesela ben A bildirimini almak istiyorum, B bildirimini almak istemiyorum. Birisi bana arkadaş istediği gönderdiğinde ekranın sağ tepesinden lang diye çıksın istemiyorum. Bunların hepsini kapatabilmemiz, yani bu olasılığı bana vermesi, bütün bildirimleri değil. Spesifik bildirimleri kapatma olasılığı mükemmel bir şey. Çünkü ben bir şeyi uploadladığımda bildirim almak istemiyorum. Kapattım, bitti, bu kadar. Bu mesela Xbox'ta olmayan bir özellik ve mükemmel bir fikir. Hani olması gereken şey zaten bu. Onun dışında klasik uygulama, A, e, PlayStation Vita, bunları ileride göstereceğim. İlerideki şeylerde klasik PlayStation üçte olan özellikler. Fakat bu bildirimlerin spesifik kapanması cidden e, mükemmel bir e, fikir olmuş. O, menüden tekrar bahsederken bu artık e, oyuna girip çıkma olayı. Mesela Knack'a girelim. E, klasik artık Next Generation'dansa böyle bir tane resim geliyor. O resim loading ekranı olarak görev alıyor. Oyunumuzun açılması. Açılmalar çok hızlı sürüyor. E, konsol cidden hızlı. Cidden hızlı. Ama diyelim e, arkadaşım invite attı. Bir mesaj attı. PlayStation'da biliyorsunuz üçte e, bunun çıkması, girmesi, mesajı cevap vermesi bayağı uzun süren bir şeydi. Bunda bu basmanız, yukarı gitmeniz, mesajlara girmeniz, mesaj yazmanız belki üç saniye aldı. Yani menünün kendisi çok hızlı veya internet tarayıcısına girelim. İnternet tarayıcısında mesela biraz bekleyelim. Videoyuna giriyor. Ee, tabii H T M L Flash olmadığından birçok YouTube şeyleri çalışmıyor. H T M L beş desteklemeyen videolar açılmıyor. Daha YouTube application'da bildiğim kadarıyla yok. O yüzden application'larda problemler çıkartıyor. Mesela şu anda bu çalışmıyor. Neyse, bu dediğim gibi oyuna geçelim. Oyuna geçmemiz bu kadar hızlı sürdü. Hani e, Xbox'taki gibi oyuna geçiş çok hızlı. Fakat e, birçok application, hani PlayStation mesela altı saat yedi saat kullandıktan sonra oyunlarda geçişte bazen yavaşlamalar olabiliyor ama çok büyük bir detay değil. Bu arada şeyi göstermek istiyorum. Bu hani bunu oynadım, Knack oynadım. Mesela burada Knack'la ilgili bilgiler. Kupalarım, benim kupalarım, benim oynayan arkadaşlarım hiç yok. Üzdü. Çünkü Knack bence PlayStation şu anda en iyi exclusive oyunu.
Ee, böyle like falan, Facebook'unu bağladığınız için like falan verebiliyorsunuz. Likelayalım hatta. Çünkü hak ediyor. PlayStation'ın en güzel özelliklerinden biri son olarak e, işletim sisteminin menü kısmında e, canlı yayın veya share düğmesi. Kolun üzerinde bir artık options ve share düğmesi var. Share düğmesine girersek, basarsak biraz garip açılıyor. Birkaç saniye bekliyor, tam tepki vermiyor ama e, ekran görüntüsü ve video klip yükleme seçeneği var. Bu e, oyun oynarken direkt share düğmesine bastığınızda kaydediyor bunları. Mesela benim önceden kaydettiğim Killzone'a bakalım. Killzone'dan e, doksan dokuz megabaytlık bir şey kaydetmişim. Bunu izleyelim. Ön izlemeye basalım. Bayağı hızlı açılıyor tepki, yani süreleri falan. Burada ileri hızlı ileri hızlı geri tarzında şöyle ilerleyelim mesela. Daha ileri alalım. Oyuna girdiğim anda çekebiliyorsam. Aynen. Şu noktada başlayalım. Ee, gayet iyi kaydetmiş. Hani kalitesi çok yüksek gözüküyor. Bunu diyelim bunu uploadlamak istiyoruz. Şu anda sadece Facebook'a uploadlayabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda YouTube'da geleceği e, söyleniyor. Onayı verildi ama bekliyoruz. Düzenleyebiliyoruz ve ondan sonra Facebook'a paylaşıyoruz. E, Facebook'a paylaştıktan sonra tabii indirip bir yere uploadlayabilirsiniz. O da problem olmaz ama Facebook'un da şeyi hani görüntü kalitesi o bayağı düşürüyor. O açıdan da biraz problemli. Ekran görüntüsü ise direkt screenshot çekmek için e, basılı tutarsanız screenshot'ı çekiyor. Mesela burada gördüğünüz üzere az önce Twitter veya Facebook'a çektiğim fotoğrafı Twitter veya Facebook'a paylaşabilirim. O açıdan da gayet güzel bir şey bence. Hani e, artık çünkü konsollar sadece konsol olmamalı. Hani bir, ben P C'de yapabileceğim şeyi konsolda hiç ekstra para vermeden de yapabilmek istiyorum şu noktada ki PlayStation'da bunu bana bayağı sağlam, sağlıyor. Ee, onun dışında işletim sistemi konusunda pek de e, yorum yapabileceğimizi düşünmüyorum. Hani gördünüz gayet hızlı. PlayStation üçe göre çok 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 daha hızlı, çok daha temiz, e, çok daha tepki süresi fazla, daha fazla size e, ulaşım sağlayan, hani bildirimler konusunda, options, menüler, ayarlar konusunda çok daha fazla bilgi veren. Yine trofide belki kupalarda biraz batırmış olabilirler ama onun dışında her noktada o kadar fazla gelişme var ki trofi çok çok küçük bir nokta kalıyor hani benim gözümde, hani patch'le giderilebilecek bir şey. İlla giderilir çünkü güçlü bir alet. Ee, bu özellikle bu yenilikler kısmı çok daha temiz Xbox'a göre, çok daha güzel gözüküyor. Ee, ama bunun dışında da en azından benden bu kadar işletim sistemi menü konusunda. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Bay bay.